Zamanla nasıl değişiyor insan, hangi resmime baksam ben değilim. Nerede o günler, o şevk, o heyecan, o güler yüzlü ben değilim. Yalandır kaygısız olduğum, yalan. Hatırası bile yabancı gelir. Hayata beraber başladığımız, dostlarla da yollar ayrıldı bir bir. Gitgide artıyor yalnızlığımız. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Su insanı boğar, ateş yakarmış. Her doğan günün bir dert olduğunu insan bu yaşa gelince anlarmış. Ne dönüp duruyor havada kuşlar? Nereden çıktı bu cenaze, ölen kim? Bu kaçıncı bahçe gördüm, tarumar. Neylersin ölüm herkesin başında, kim bilir nerede nasıl kaç yaşında. Bir namazlık saltanatın olacak, taht misali o musalla taşında.